Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Malumunuz insanlar toplum halinde yaşamak zorunda olan varlıklardır. İnsan topluluklarının korunmaya, düzene, adalete ihtiyacı var. Dolayısıyla hukuka, kanuna ihtiyacı var. Devlet bu ihtiyaçları karşılamak için vardır. Adaletin gerçekleşmesinde bağlayıcı hukuk kuralları kadar onları uygulayan yönetici ve hakimlerin hakkın, adaletin, suçun ispatı için gerekli olan işleri usulüne uygun yapmaları, vatandaşın da imanlı, ahlaklı, dürüst ve üzerlerine düşen şahitlik görevlerini adaletle yapmaları çok önemli bir rol oynamaktadır. Yani barışın, huzurun, düzenin altında devlet olduğu gibi devletin bütün vatandaşları da vardır. Başta hakimler, sonra davalılar, sonra şahitler adı altında bütün bir tepeden tırnağa yaygın bir adalet anlayışı hakim olmalıdır. Adalet görevlilerin doğruluktan sapmalarına sebep olan amillerin başında maddi menfaat veya manevi eğilimler, manevi değerler gelir. Değerli kardeşlerim, hakimler bilgili olabilirler ama iyi bir terbiye almamışlarsa, iyi bir Müslüman olamamışlarsa, Allah'a imanlarını ahiret imanıyla bitiştirerek güçlendirememişlerse, yani öldükten sonra tekrar dirileceklerini ve vermiş oldukları hükümlerinin Cenab-ı Allah huzurunda hesaba çekileceğini, eğer bir menfaat veya başka bir manevi bir sevgi, efendim makam, şan, şöhret vesaire gibi bir konuyla adaleti sağlayamamışlarsa bunun karşılığında cezalarının olacağını bilmeleri çok önemlidir. Evet. Kaza görevi İslam hukukunda bugünkü manasıyla mahkeme, muhakeme, hakim ve yargıçlık, bunlar kifai farzlardandır. Yani toplumda bir kısım insanlar yaparsa bu görevi diğerlerinden yükümlülük düşer. Tabi aslında esas vazife İslam Devlet Başkanı üzerindedir, halifede. İslam Devlet Başkanı'nın Normalde sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanındaki uygulamasına baktığımızda hakimlik görevini o yapar. Peygamberimiz aynı zamanda hakimdi de. İnsanlar öncelikle mescitte davalarını Peygamberimize arz eder. O da tarafları dinler, gerekse şahitleri dinler ve hükmünü verirdi. Ancak değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Efendimiz zamanında toplumun nüfusu az, Müslümanların sayısı az, ihtiyaçlar azdı. Ama devlet büyüdükçe, sınırlar genişledikçe, insanlar çoğaldıkça, ihtiyaçlar çoğaldıkça, devlet başkanı bizzat devleti yönetecekler, memurları işte yönetecek, vergileri toplayacak, dağıtacak, bayındırlık faaliyetleri, sağlıklar, ordu ve savaş vesaire vesaire. Bu kadar çok işin uhdesinden bir kişi gelemeyeceği için o da kendine yardımcılar tayin etmiştir. İşte vezir vüzera buradan çıkıyor. Bugün bakan diyoruz dünkü vezirlere. İşte bakanlıklara görevleri paylaştırmış. Hepsinin üstünde kendisi onları kontrol ediyor. Yine tabi sorumluluk kendisinde de böyle aracı yetkililer kullanıyor. Dolayısıyla İslam devleti de bütün davalara devlet başkanı bakamayacağına göre bir Adalet Bakanlığı, Kadıl Kudat derlerdi eskiden, veya <clears throat> doğrudan hakimleri tayin ederek onların insanların arasında çıkan davalara bakma vazifelerini verir ve onları denetler. Böylece hem kendisi hem de bütün bir toplum farz-ı kifaye mesuliyetinden kurtulmuş olurlar. Haklar devlet eliyle alınır, verilir. İhkak-ı hak caiz değildir. Yani herkesin kendi hakkını kendisinin alması, bizzat alması doğru değil. Çünkü bu kargaşaya sebep olur, kavgalara sebep olur, düzenin bozulmasına, anarşi ve teröre gider yani sebep olur. Kur'an-ı Kerim Nisa suresi 135. ayeti kerime şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey o bütün iman edenler. Kunu olunuz. Ne olunuz? Kavvamine bil kıst, adaleti ayakta tutanlar olunuz. Şühedâ lillah, şahitliği Allah için yaparak.
Evet, bir şahitlik yapacaksanız Allah için doğru, dürüst yapın. İşin içine başka menfaat veya şu bu sevgi, korku bunları karıştırmayın. Bir başka mana lafzın gelişinden anlıyor. Şühedâ alillah. Şahitliği Allah için yaptığınız gibi burada ne çıkıyor? Allah'ın da size şahit olduğunu bilin. Allah sizi görüyor. Ne yaptığınızı çok iyi biliyor. Ne söylediğinizi de işitiyor, çok iyi biliyor. Buna göre değeriniz olacaktır. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kısti şühedâ lillah. Ey iman edenler, Allah için şahitliği iyi yaparak, dürüst yaparak adaleti ayakta tutanlar olunuz. Velev ala enfusikum, velev ki nefsinizin aleyhinde bile olsa. Sizin canınızın, bizzat kendinizin zararına da olsa. Doğru söyleyin. Dürüst olun, adalete yardımcı olun, hakimi aldatmaya kalkışmayın, adaleti ayakta tutun. Adaleti ayakta tutun. Çünkü biliyorsunuz adalet mülkün temelidir. Devletin, toplumun temeli adalettir. Adalet kalktı mı temel kalkar, çöker, bina da çöker tabii. Ayet devam ediyor. Velev ala enfusikum, isterse sizin kendi nefsinizin aleyhine olsun. Ev ya da el valideyn, ananızın babanızın aleyhinde bile olsun. Şahitliği adil bir şekilde yap. Dürüst ol. Ben bu şahitliği dürüst yaparsam anam babam zarar görür, görsün. Suç işlemişlerse cezalarını dünyada çeksinler, ahirete kalmasın. Yanmasınlar cehennemde. Vel akrabin, isterseniz akrabalarınızın aleyhinde olsun. Ya hocam akrabamın aleyhinde mahkemede şahitlik yapıyor. Hepsi beni sevmez, hepsi beni dışlar. Sevmez dese sevmezsin. Dışlarlarsa da Allah sana yeter. Ama sen adil olacaksın. Allah için şahitlik yapacaksın. Allah'ın sana da şahit yani gördüğünü bileceksin. Dürüstlükten, doğruluktan, adaletten sapmayacaksın. İn yekun ganiyen ev fakiren. İnsanlar zengin ya da fakir olsun.
Adaletli olacaksın, şahitliği dürüst yapacaksın, zengine göre, fakire göre farklı muamele yapmayacaksın. Fallahu evlâ bihima. Allah zengine de, yakına da, sana da herkese en yakın olandır. Felâ tettebi'ul heva. Hevaya ittiba etmeyin. Hakka ittiba edin. Hakkın zıttı hevadır. Heva kişisel görüş, kişisel anlayış, kişisel bilgi, tecrübe, birikim her neyse. Hakkın dışındaki her şey. Kendi görüşünüze uymayın kısaca. En tadilu. Bunlar sizi hevaya uyarak haktan saptırmasın, adaletten ayırmasın. Ve in telvu ev turidu fe innallaha kâne bima ta'maluna habira. Eğer adaletten sapar veya üzerinize düşeni yapmaktan geri durursanız Allah Celle Celaluhu bilin ki yaptığınız her şeyden haberdardır. Ve innallaha hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu kâne oldu. Ne oldu? Ne olur? Bima ta'melûn, her ne yapıyorsanız habiran, ondan haberdar olur. Hem de habiran, mübalağalı bir şekilde. En ince ayrıntısına kadar Allah haberdardır. O yüzden değerli kardeşlerim, her bir Müslümanın öncelikle vazifesi dürüst olmak, doğru olmak, adaletten sapmamaktır. Kendi aleyhine bile olsa. O yüzden atalarımız şeriatın kestiği parmak acımaz demiş. Acımaz mı yahu, parmak kesilmiş, kan fışkırıyor, kemik kırılmış. Acımayacak. Neden? Çünkü adalettir. Kesilmesi gerekiyorsa kesilecek. Doğru olan budur, faydalı olan budur, benim yararıma olan da budur. Bazıları bu sözü şeriatın kestiği parmak acımaz sözünü kanunun kestiği parmak acımaz diye değiştiriyorlar. Biz orada sorarız hangi kanun? Kanundan kastın şeriatsa şeriatın kestiği parmak acımaz arkadaş. Avrupa'nın, Amerika'nın, Rus'un, Çin'in, İslam'ın dışındaki kanunların kestiği parmak acır. Bizim kastımız Allah'ın indirdiği hak olan kanunlardır. Değerli kardeşlerim, kaza yani mahkeme, hakim, yargılama işleri farz-ı kifayedir demiştik değil mi? Devlet başkanı veya Müslümanlardan bir kısmına görev verir, yaptırır, bütün toplumdan sorumluluk kalkar. İşte kaza görevinin böyle kifayi bir farz oluşu, İyiliği emir ve kötülükten nehi kapsamına da girer. Çünkü Müslümanlar daima iyiliği emretme, kötülükten nehyetme, yanlış gördükleri zaman münasip bir dil ile uyarma vazifeleri vardır. Bu Allah'ın her Müslümana vermiş olduğu bir sorumluluktur. Tabi bu adaleti ayakta tutmak için yapılan faaliyetler de buna girer. Değerli kardeşlerim, bazı İslam bilginleri kaza görevinin dini bir iş, Müslümanların maslahatlarında bir maslahat olduğunu, dolayısıyla buna yardımcı olmak gerektiğini bildirmişlerdir. Yani bir yerde şahitsiniz mesela, sizi davet ediyorlar. Bu mahkeme olayı adaletin tecellisi için gerek, kaçamazsınız. Bu görevi yapacaksınız. Bu bir ihtiyaç. Yarın aynı şeye siz muhtaç olsunuz. Başkaları da kaçamaz, size yardımcı olurlar ihtiyacınızı görmekte. Hatta çok büyük bir ibadettir. İbadetler malum iki kısmıdır. Bir kısmı ölçüsü, birimi, şekli, şemaili doğrudan belirtilen oruç gibi, namaz gibi, zekat gibi. Bir kısmı da maneven Allah'a yaklaştırır, sevaptır. Güzel davranışlar, mesela bir selam vermek gibi, efendim, aksırana yerhamukallah demek gibi. Aynen değerli kardeşlerim, bu kazayı yani mahkemeyle alakalı işlere yardımcı olmak, adaleti ayakta tutmakta çok büyük sevap olan işlerdendir. Bu işleri çok iyi bilen Abdullah bin Mesud radıyallahu anh diyor ki, bana iki kişinin arasında kadı yani hakim olarak oturup onların davasını dinleyip bunları hallu fasl etmek, yani haklıyı haksızı birbirinden ayırarak adaleti gerçekleştirmek işi 70 yıl ibadet etmekten daha sevimlidir diyor. Evet, iki Müslümanın davalı sorunlarını çözüyorsunuz hakim olarak. Bu işlem diyor benim için 70 yıllık ibadetten daha hayırlıdır, daha sevimlidir. O yüzden değerli kardeşlerim, ayet-i kerime ne diyordu? Şühedâ lillah. Ey Müslümanlar, adaleti ayakta tutun, Allah için şahitlikler yapın. O yüzden yeryüzünde Allah'ın şahitleriyiz.
Bir olayı gördüğümüz zaman onu şahitlik istendiği zaman kaçınmamalıyız. Adaleti temin etmek için konuşmak icap ettiğinde isterse aleyhimize, isterse anamızın, babamızın, akrabalarımızın aleyhine olsa, şimdi tabi bunların arasına partimizin, cemaatimizin, mezhebimizin, tarikatımızın, bizim grubumuzun aleyhine bile olsa adaleti ayakta tutacağız. Böyle yaparsa kimse bizi sevmez. <laughs> Değerli kardeşlerim, bir, Allah bizi sevsin yeter. İkincisi, Müslümanlar hep böyle olursa takdir ederler, severler. Cemiyet bozulursa, dinden uzaklaşırsa sevmezler, sevmezlerse sevmez. Ölecek ve hesap vereceğiz değerli kardeşlerim. Önemli olan bizim kendimizi kurtarmamız. Herkes kendisini kurtarmak için doğru, dürüst, iyi bir Müslüman olursa bütün toplumda iyi olur. O zaman hocam ben yapayalnız kalıyorum, iyi olsam zarar görüyorum. Yani cemiyet bozulmuş sözü de kendiliğinden kalkar. Neye benzer bu? Ne demiş adam? Herkes kapısının önünü süpürürse sokaklar tertemiz olur. Herkes kendi nefsini iyi bir Müslüman yaparsa bütün toplumda iyi bir Müslüman olur. Böyle şikayetlerden de kurtuluruz değerli kardeşler. Hoşça kalın ve selam.